Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Limit TYT Biyoloji 2. gün 2. testin çözümlerini yapacağız. Hadi başlayalım. Yukarıda verilen ATP şekli ile aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir demiş. Şeklimizi incelediğimizde birincide arkadaşlar azotlu bir organik bazımız var. İkincide riboz şekerimiz var. 3 ve diğerleri fosfatlar. Baktığımızda buradaki azotlu organik baz ile şeker arasındaki bağ glikozit bağı diyoruz. Şeker ile birinci fosfat arasındaki bağ ester bağı, diğerleri arasında yüksek enerjili fosfat bağı vardır. Bizden yanlış istiyor. Bakalım 1 numaralı yapı azot içerir. Bu doğru bir ifade oldu. 2 numaralı yapı 5 karbonlu monosakkarit yani ribozdur. Bu da doğru. 4 numaralı bağ glikozittir. Baz ile şeker arasında glikozit bağı vardır. 5 numaralı bağ yağlarda da vardır. Ester bağı evet her ikisinde de bulunur. 3 numaralı madde organik fosfattır. Organik değil inorganik olacak arkadaşlar. E şıkkı doğru yanıtımız. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinde ATP harcanmaz diyor. ATP nerede harcanıyordu onu söyleyelim. Sentez reaksiyonlarında yani dehidrasyon reaksiyonlarında ve solunum reaksiyonlarında glikozu aktifleştirmek için ATP kullanıyoruz. Ama hidroliz reaksiyonlarında ATP harcamıyoruz. Buraya baktığımızda aminoasit protein sentezi var. Burada harcanır. Harcanmaz istediği için almıyoruz. Burada da yağ sentezi var. ATP harcanır. Oksijenli solunum var arkadaşlar. Oksijenli solunumun başlayabilmesi için glikozun aktifleştirmesi aşamasında ATP harcanıyor. Gene aynı şekilde fermantasyon olayında da ilk evrede, glikoliz evresinde glikozun aktifleşmesi için ATP harcanır. Maltozun hidrolizi var. Hidroliz işleminde ATP harcanmaz diyoruz. E şıkkı doğru yanıtımız olur. Bileşik bir enzimin yapısında verilenlerden hangileri kesin olarak bulunur diyor arkadaşlar. Bakalım. Amino asit zaten protein yapılı olacağı için bulunacak. Peptit bağı amino asitler arasında bulunması gerekir. Mineral ve vitamin. Burada hangisi bulunacak bileşik enzimde belli değil. Mineral de olabilir, vitamin de kesin dediği için 1 ve 2 kesin bulunur. Ama bileşik enzimin yapısında hangileri bulunabilir deseydi hepsini işaretleyecektir. Kesin istediği için B şıkkı doğru yanıtımız olur. ATP ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Üretim reaksiyonlarına fosforilasyon denir. Evet, ATP'nin üretilmesi fosforilasyondur. Hatta arkadaşlar fosforilasyon çeşitlerini hatırlarsak enzimatik reaksiyonlar sonucu elde ediyorsak substrat düzeyinde fosforilasyondu.
Işık enerjisi kullanarak yani fotosentezde üretiyorsak fotofosforilasyon adını alıyordu. ETS sonucunda elde ediliyorsa oksidatif fosforilasyon diyorduk. Yani bu doğru bir ifade olduğu için almayacağız bunu. Yapısında 3 tane fosfat bağı bulunur diyor. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Bir tane baz, baza bağlı bir şeker, 5 karbonlu şeker olan riboz. Ona bağlı 3 tane fosfat vardı ATP'nin yapısında. Şöyle gösterelim onları. Şuradaki fosfatlarda ilk fosfatta ester bağı vardır. Diğer ikisinde fosfat bağı bulunur. 3 tane dediği için yanlış bir ifade oluyor. Yani doğru yanıtımız B şıkkı olacak. DNA molekülünün yapısında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz demiş. Peptit bağı, deoksiriboz, fosforik asit, timin, guanin. Arkadaşlar peptit bağı bulunmaz çünkü DNA'nın yapısında protein yok. DNA'nın dış kısmında protein kaplandığı zaman zaten kromozomlar oluşuyor. Direkt yapısında protein olmadığı için peptit bağı bulunmaz diyoruz. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisi anabolik bir tepkime değildir diyor arkadaşlar. Biz metabolik tepkimelere baktığımızda anabolizma ve katabolizma olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Anabolik tepkimeler yapım tepkimeleridir. Yani sentez tepkimeleri, dehidrasyon tepkimeleri, bunlara örnek verilebilir. Katabolik tepkimeler ise yıkım tepkimeleridir. Şimdi buraya baktığımızda aminoasitten protein sentezi yapılmış anabolik bir tepkimedir. Burada oksijenli solunum var. Bu bir yıkım olayıdır. Yani kataboliktir arkadaşlar. Diğerlerine baktığımda maltozun sentezi anaboliktir. Yağın sentezi anaboliktir. Laktozun sentezi anaboliktir. Anabolik olmayan tepkime istediği için doğru yanıtımız B şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bazal metabolizmayı etkilemez diyor. Bazal metabolizma tam dinlenme halindeki metabolizmadır arkadaşlar ve kişinin yaşı, cinsiyeti, kilosu, hormonal yapısı etkileyen etmenlerdir. Buraya baktığımızda beslenme bazal metabolizmayı etkilemez. Yani doğru yanıtımız D şıkkı olur. Bazal metabolizma ölçülürken yargılarından hangileri yapılmaz diyor. Tam uyku halinde olmalı. Hayır, tam dinlenme halinde olmalı. Yapılmaz böyle bir ifade. Sindirim bitmiş olmalı. Evet, yapılabilir, o yüzden almıyoruz. Ortam oda sıcaklığında olmalıdır. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar, almıyoruz. Fiziksel aktivite yapmalı. Hayır, dinlenme hali dediğimiz için 1 ve 4 yapılmaz. Yani doğru yanıtımız A şıkkı. Nükleik asitlerin yapısında bulunan aşağıdaki moleküllerden hangisi organik yapılı değildir demiş. Burada timin, urasil, adenin arkadaşlar organik, azotlu organik bazlardır. Ribozda 5 karbonlu şeker yani karbohidratlardan bir tanesi ama fosforik asit bir mineraldir. Bu yüzden inorganik bir maddedir diyoruz.
Enzimlere ait aşağıdaki özelliklerden hangisi her bileşik enzim için geçerli değildir diyor. Yani her biri için geçerli değildir. Hepsi protein yapılıdır. Bunu almıyoruz. Bu doğru bir ifade. Hepsi aktivasyon enerjisini düşürür. Bu da doğru bir ifade. Hepsi takım halinde çalışır. Bu doğru bir ifade değil arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Hücre içinde hep, evet, bütün enzimler hücre içinde üretilirler. Çalışmak için yardımcı kısım olmadan evet çalışamazlar. Yani her biri için geçerli olmayan takım halinde çalışması C şıkkı. Yukarıda takım halinde çalışan enzim sistemi verilmiştir diyor. Bu sistemde D maddesi E1 için, yani enzim 1 için hangisi olabilir diyor. D maddesine baktığımda enzim 1 için ürün olamaz. Enzim 1'in ürünü B çünkü. Substrat olamaz çünkü enzim 1'in ürünü A. Aktivatör enzim 1'in çalışmasını hızlandırabilir. Bu olabilir arkadaşlar. İnhibitör yavaşlatabilir. Tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz çünkü. Etki ediyor. Hangileri olabilir dediği için 3 ve 4'ün bulunduğu E şıkkı doğru yanıt oluyor. Evet, 12. sorumuzla beraber testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.